Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi Mukaşefetul Kulub adlı eserde okumaya devam ediyoruz. 33 sayılı konu başlığı olan Kanaatin Fazileti bölümünde şöyle devam ediyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki, sözüme kulak verin. Sizi Allah Celaluhu'nun malından ne kadarını kendime helal saydığımı açıklayayım mı? Biri kışlık, biri yazlık olmak üzere iki entari, hac ve umre için bir ihram. Bunların dışında herhangi bir Kureyşlinin ki kadar zaruri geçim kaynağı, bunlardan ne daha fazla ya da ne de daha az şeylere malik değilim. Allah Celle Celaluhu'ya yemin ederim ki bu kadarının bile helal olup olmadığını bilmiyorum. Görüldüğü gibi Ömer radıyallahu anh bu kadarlık dileklerini kanaat etmesi gereken asgari standartlardan daha fazla olmadığından emin değildir. Yani bu kadar mütevazi saydığı şeylerin de asgari geçim standardı olup olmadığından emin değildir. Taşralı bir Arap, yani bir bedevi, kardeşine hırsından dolayı sitem ederek şöyle der. Ey kardeşim, sen bir yandan arayış içinde, öte yandan ise kovalanıyorsun. Henüz kullanmadığın rızkın seni kovalıyor. Sen ise elde ettiğini korumak peşinde, sanki aklında olmayan rızık kaynağı önüne açılmış ve elindeki avucundan koyup gitmiş gibi. Ey kardeşim, sanki sen hiç muhteris, hiç mahrum ve hiç rızıklanmış zahid görmemiş gibisin. Evet, kanaatin fazileti konusunda İmam Gazali rahmetullahi'nin sohbetine başka bir bölümde devam etme umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.